Öne kaldır. Kaldır yavrum. Geri çekiliyor ya. Hayır hayır. Yok dur az dur. gibi adım. Çek. Dur. Gövde vur. Gövde vur Abi gövde vurun lan. Tamam. Tamam Şu Ne şu odun almıyor? Dur. Bu bak kardeşim. Taraftan bu.

200 Sen. 280 kilo arası. Yani 13 aylık mı? 300 vardır o. He? 13 aylık mı Seyfullah? 15 vardır. 15. 15 aylık ha. Sen neyi yediriyorsun bunlara? Ağpa ezmesine Tamam. Simentel cins herhalde. Evet. Tamamdır Maşallah bu hayvan çok büyükmüş şey Yalçın ya, ya. her yerin her yeri çalışsınlar işte. Her yeri e, diyor. Tahsin'i çek Tahsin'i Tahsin'i bu dana. Tahsin. Ya, da, dananın sahibi Tahsin. Bu, dana bu. Dana sahibi sen misin? Niye besliyorsun sen bu hayvana? Işte. Yemle, yemle diye. Apeyin, de. Apa yiyor de. Apa yiyor Tahsin bak bakalım bana şöyle. Kaç para sattın dana Tasin, çoban parası aldın mı Tahsin? Alacağız. Alacağız. Algar ya. Alacağız daha önce. Danayı kaç Bakayım. Babası Hı? biliyordur ya. Kasım 90'dı 90. İlan ya yapmayın. Baladı şey. mı? Şşş. Ne? Baladı mı? Bir dakika bir dakika. Ne geçen diyor Bunu da yapmak üstüne geçmeyecek. Ya o günümüzde kimse. Abi bu üstüne <laughs> bir dakika. Bizim <laughs> olan. Hadi kesin ortaya düşün ya. Bak <laughs> <laughs> şimdi çoban parası bekliyor hocam. İlan sen bunlara bir gaz içeceğim götürüyor. Çoban pırası yok abi bakalım çocuğa abo Aferin lan Baba ne de baba bir amara Teşekkür, teşekkür ettin mi Tahsin? Teşekkür, tamam <laughs> Yat siyatın kapıyı kapattı Sana göçtü baba dedi duada göçtü <laughs> <laughs> Sana <Sıyanı> da parası verdik ya <laughs> Verdik mi? Sana da göçtü duada <laughs>